Merhaba arkadaşlar. Yes Motorlu Taşıtlar'dan herkese merhaba. Aradığımız C-Max çekicinin yüklerken çekmiş olduğu fotoğraf videoları ekleyeceğim.
Elektrik var değil mi araçta?
Var, var, elektrik var.
Tamam.
Radyo açılıyor. Belki çalışıyordur da.
Yok, çalıştırmayalım. Kapıları açar mısın abi?
Sende.
Abi güneşlikler yerinde. Sunroof perdesi yerinde. Koltuk kafaları. Sol paspas orijinali var. Sağda şey var. Sonradan takma var. Bir dakika. Orijinali de altında. Of, çakmağı yok. Ondan sonra arka kafaları da aynı şekilde yerinde. Arap mazot bu da parçası galiba. Ondan sonra lastik yerinde abi. Şimdi bir anahtarına falan bakacağım ben. Sağ kapının şuralarda ezikler mevcut. İkisinde de var.
Aracımızın biz ön panelini değiştirdik. Kaputu ve tamponunu yeni olarak aldık. Aracımızı boyacıya getirdikten sonra video çekmek geldi biraz aklımıza. O yüzden burada bu şekilde videolayalım. Devamı gelecek.
Yes Motors'tan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bu aracımız Ford C-Max. Bunun kazalı halinin yapım aşamasını tam olarak çekmedik de böyle parça parça çekmiştik. Kazalı halini de yine fotoğraflarını koyacağız videonun içerisine.
Araç bitti. Biteli de oldu birkaç gün. Hani deneme sürüşleri falan yapıyoruz aracı. Hani kişiye vermeden önce bir yerinden ses geliyor mu, neyi var, neyi yok falan filan. Biliyorsunuz bu aracın kazalı resimlerine baktığınız zaman aracın sadece kaputunda bir hasar vardı. Kaputunu değiştirdik. Ama şaselerinde, motor içleri, podyeleri hepsi hatasızdı. Radyatör grubunda bir şey değiştirdin mi Eyüp'cüğüm sen bu arabada?
Yok, hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değişmedi. Kazalı haline baktığınız zaman siz de zaten göreceksiniz durumunu aracın. Bu araç yine sigortadan alınma. Ondan dolayı ağır hasar kayıtlı. Ama hasar kayıtsız bir araçla yani her türlü kapışır tarzda. Bu aracın doluluğu da gerçekten C-Max'ı çok güzel premium bir araç yapmışlar. Perdesi geri geri gidiyor. Normalde diğer araçlarda ileri doğru geliyor. Bu geri geri gidiyor.
Bunu da büyük ihtimal
Buradan nereye gidiyor? Bunun içine nasıl gidiyor ya?
şey olarak
Bir de terse basınca şey yapıyor. Terse bir bassana. Terse basınca öyle oluyor ha.
şöyle bir mantık düşünmüşler herhalde.
Hı.
Hani kullanıcı güneş ışığına maruz kalmasın ama içeride aydınlık bir ortam olsun gibi.
Ha. Ha böyle yarım falan. Ha, çok mantıklı düşünmüşler. Gerçekten çok premium bir araç yapmışlar. Hani bizde Focus videosu falan da var. Geçmişte de çok Focus sattık. Trend X'lerinden sattık. Gerçekten bu araçlar Focus'lara göre onlar da güzeldir tabii ki ama çok daha premium bir araç. Kapı toklukları, ondan sonra şu döşemelerin rengi olsun, döşemesinin hissiyatı, arabanın gidiş hissiyatı, kendisinin hissiyatı hiç bir Ford aracın içerisinde değil gibi. Sanki daha önceden de çok Courier falan bindiğimiz için yani onlarla gerçekten çok alakasız bir Ford olmuş C-Max. Yine işte Sony teyip falan, ondan sonra sesli komutlar, ondan sonra elektrikli bağış, otomatik park, otomatik park aynen.
Şu otomatik bak.
Önlü arkalı park sensörü,
Ön cam ısıtma.
ön cam ısıtma, arka cam zaten neredeyse her araçta var. Ondan sonra ne diyelim bu araçla alakalı başka neyi anlatalım?
USB var.
Ha, USB'si varmış, AUX varmış, evet.
AUX var. Arkada yine masaları var. Bütün koltuklar tek tek yatabiliyor.
Ha, şu masalardan bahsediyorsun. Ha, şöyle açılıyor. Evet. Koltukların hepsi tek tek mi yatabiliyor bunda? Anladım. Bir kişi mesela Courier falan alacağına da değerlendirebilir değil mi? Doblo alacağına da arkaları koltuklar.
Tabii canım, kocaman yer var orada. Kuryerden daha büyük yer vardır orada.
Öyle mi?
Hacim olarak daha büyük bir araba bu.
Hem de onlar kamyonet ruhsatlı oluyor. Bunlar ister istemez otomobil ruhsatlı oluyor. Gerçekten çok avantajlı bir araç. Yine power yani Araçta start stop tarzında çalıştırma şekli var. Bizim aracımız şu anda aldığımızda 111.000 küsürdü. Şu anda 112.576'da. Anahtarı da gayet şık. O da premium bir anahtar. Aynı Focus'ların titanyumunda olan gibi. Yani aklımıza aman aman bir şey gelmiyor. Şimdi söyleyelim falan da. Bir de çok kalem araç çalıştığımız için hep aynı şeyleri de söylüyoruz.
4 cam otomatik.
Ha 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 ha. 4 cam otomatik. <laughs> Ne?
Şeyler de var bunda. Senin ünlü makam perdelerin var ya, makam perdeleri de var.
Aa, makam perdesi de varmış. Oo, makam perdesi nerede lan? <laughs> Evet, şuradan makam perdeleri de varmış orada. Makam perdesi var. BMW bir makam perdesi diye video çektik arkadaş. Araba E90 diyoruz ki Türkiye'de bu arabanın eşi benzeri yok. Altta yorumlara yazmış. Arkadaş ilk defa hayatında BMW görüyor herhalde. Bilmem ne falan. Ben yine iddialıyım. Hani orada biz yorumlara cevap yazmaya çok vaktimiz olmadı. Bakın bu aracın da şimdi dışını falan da çekemiyoruz. Hani yağmur yağıyor falan. İçinden bu şekilde böyle devam ettik. Biraz da şöyle 1000 abone olana kadar böyle gidelim. Ondan sonra daha elimizden geldiğince daha profesyonel ekipmanlarla falan çekelim istiyoruz.
Ama mesela şöyle bir Volvo da aldık ama beyaz.
Aa evet. Aynı bu Volvo'nun aynısını aldık, evet.
Videoyu ne yapacağız bilmiyorum.
He, onun da videosunu çekeceğiz. Aynı böyle cam tavanlı Advantage aynısı. O araba da çok efsane güzel bir araba. Mesela bu arabaya tekrar gelelim. Ön kaputunu değiştirdik dedik.
Ön panel değişti, ön kaput değişti, bir far değişti.
Heh.
Klima radyatörü tamir edildi.
Hı hı. Evet.
Başka hiçbir şey yok. Suyu bir dahi orijinal arabanın.
Evet. Eyüp Bey kardeşim arabaları topluyor. İhaleden arabaları ben alıyorum. Fakat o konuşmak istemediği için, ben de yapmadığım için ben konuşurken <laughs> ne olduğunu tam olarak ben bilmiyorum.
Ortalık karışıyor.
<laughs> Her neyse. Arabanın da geçmişinde iki kapısında boya çıktı. Bir de çamurluğunda boya çıktı.
Evet doğru.
Başka da araçta da bir şey yok. Araç 10 numara bir araç. Alan kişi hayrını görür inşallah. Dışını da şöyle bir trafikte turlasam mı acaba? <laughs> Şaka yapıyorum.
Yok canım tabii. Durduğumuz yerde yine şey yaparsın.
Şaka yapıyorum. Ya dışına da zaten resimlerde var. Araba dört dörtlük. Gerçekten almak isteyen kim varsa da bu araç 10 numara bir araç. Sadece bizim C-Max için demiyorum. C-Max'lar genel anlamda güzel araçlarmış. Biz ilk defa C-Max aldık ihaleden. Gayet de beğendik. Bilen <laughs> bu araçları biliyordur ve alıyordur, kullanıyordur. Herkese sevgiler arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kafanıza göre yorumlara falan yazın, çizin. Bir de en çok önemli olan şey abone olun. 1000 kişi abone olalım. Şu anda ortalama 600 kişi falan kaldı. Ha gayret. Ha o araba mesela kaza yapmadan ne zaman önce şey olmuş? Mesela bak, ah yine gözünü sevdiğim ne kadar güzel bir şey.
Bakım kağıdı.
Dediğim gibi Allah canlarına bir şey vermesin. Adam 110.184'te kaza yapmış, aracın bakımlarını yapmış ve aracı da 111.000'de de kaza yapmıştı. Yani 1000 kilometre kullanmış bu da. Dediğim gibi ihaleden araba almanın da böyle bir avantajı oluyor. Adam yani kaza yapacağını bilmediği için
Özel serviste yaptırmış.
Anladım. Ben bunun aracın sahibiyle de konuştum ya, kaç 90 bine kadar mı 80 bine kadar mı yetkili serviste yaptırdım diyor. Sonra özel serviste yaptırdım diyor. O da akıllıca bir şey. Yani garantisi olmayan arabanın niye gidip de özel, yetkili serviste bakımını yaptırsın ki?
Ya tabii yaptırdığı ustaya güvendikten sonra sıkıntı yok.
Yo, parçasını kendisi alsın, versin işçiliğini.
Ustanın
Adam yapar zaten, başına dursun veyahut da güvenmiyorsa da. Yani biz büyük firmaları falan amacımız kötülemek değil de yani işçiliğe bir 1500 lira para vermek var, bir 150 lira para vermek var.
yani evet.
Aynı malzemeler kullanılıyor. Ara yetkili servisi de ki kardeşim bu aracın şu kilometrede nelerini değiştiriyorsunuz? Şu şu şuyu değiştiriyoruz. Neyle değiştiriyorsunuz? Hangi marka? Şu şuyla değiştiriyoruz. Al notunu git bir yerden al. Ver 150 lira adam değiştirsin. Bu kadar basit yani. Boş boşuna ekstra ekstra masraf yapmaya da gerek yok. Neyse arkadaşlar, sizden ricamız dediğim gibi abone olun. 1000 kişi olmamıza 700 kişi kaldı. Yok, 600 kişi kaldı ha gayret. Görüşmek üzere. Diğer yine bu tip araçlar yine geliyor. Videolarını çekiyoruz. Elimizden geldiğince herkese hayırlı araçlar olsun. Herkese hayırlı günler inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yücel. Bu araç ihaleden aldığımız C-Max 1.6 dizel 115 beygir 6 ileri. Bu aracı bitirdik. Hani içinde bir söyleşi falan da yaptık. O zaman yağmur yağıyordu. Dışını çekememiştik. Şimdi dışını şöyle bir döneyim aracın. Kapılarını bir açayım. Kapıları açınca aynalar da açılıyor. Kapılar kapanınca aynalar da kapanıyor. Ondan sonra arabada yine elektrikli bagaj da var. Biraz bagaj yavaş açılıyor bunlarda ama çok da sorun değil yavaş açılması. Şimdi arkadaşlar böyle bir 1000 aboneye kadar falan şey yapıyoruz. Tam böyle profesyonel değil de 1000 aboneden sonra profesyonel videolara geçmeyi planlıyoruz. Ondan dolayı şimdilik böyle video çekiyoruz, idare edin. Yani bu arabanın yine yapım onarım aşamalarının hepsi yok ama elimizden geldiğince çektik. Yaptığımız, bizdeki araçların yaptığımız her yerine garantisini veriyoruz. Çünkü arabayı dört dörtlük topluyoruz. Şimdi bu araç bitti mesela. Bu araç hasar kayıtsız bir arabayla yani eşdeğer. Bence hiçbir fark yok. Hani bunun biliyorsunuz airbagler, şaseler, podyeler, motor içleri. Yani önemli olan her yeri orijinal. Bir kaputunu değiştirdik, bir far değişti. Geçmişinde de 3 parça boya çıktı. Bu Vito da bizde mesela. Bu da ağır hasar kayıtlı. Bunda 80 bin lira ağır hasar kaydı var. Bu araç da yani bu da serisinin en dolu paketi. Bu araç da yine hasar kayıtsız bir Vito'ya Yani hiçbir şekilde gerisinde kalmaz. Çünkü bizim araçların kazaları ufak oluyor. İşte bunda 3 sunroof var. Çünkü biz çıtır hasarlı alıyoruz elimizden geldiğince. Eğer hasarı büyükse de yine dört dörtlük topluyoruz. Hasarı büyükse de arabayı ona göre uygun sağlıyoruz. Hasarı büyükse de uygun satıyoruz. Şimdi mesela bu araçta 3 parça mı 4 parça mı ne boya var. Değişen hiç yok. Bu araçta bir parça değişen 3 parça boya var. Mesela bir araba sallıyorum, normal bir araç düşün, hasar kayıtsız bir araba düşün. 2 parça boyası var, ona göre bir fiyatı var. Ağır hasarlıda da öyle. 2 parça 3 parça boyası var, bir fiyatı var. Veyahut da daha fazla işlemi boyası değişeni var, ona göre bir fiyatı var. Bu araçlarımız da böyle. Vito'da 165 binde 2.2 dizel motor, serisinin en dolusu bu. 3 sunrooflu, işte xenonlu, her şey var bunda. En full paketi bu serinin. C-Max da bu serinin en full paketi, Titanium X. Bizim de sizden ricamız arkadaşlar, videoları beğenelim. Yorum yapalım. En önemlisi de abone olalım. Şurayı bir 1000 aboneye tamamlayalım. Ona göre biz de daha ciddi videolar çekelim. Daha profesyonelleşelim. C-Max'ımız da bu şekilde. Allah utandırmasın. Alana hayırlı uğurlu olsun. Vito'yu da aynı şekilde. Kim almak isterse o da abisi alsın, hayrını görsün. Var, ona göre bir fiyatı var. Ağır hasarlıda da öyle. 2 parça 3 parça boyası var, bir fiyatı var. Veyahut da daha fazla işlemi boyası değişeni var. Ona göre bir fiyatı var. Bu araçlarımız da böyle. Vito'da 165 binde 2.2 dizel motor, serisinin en dolusu bu. 3 sunrooflu, işte xenonlu, her şey var bunda. En full paketi bu serinin. C-Max da bu serinin en full paketi, Titanium X. Bizim de sizden ricamız arkadaşlar, videoları beğenelim. Yorum yapalım. En önemlisi de abone olalım. Şurayı bir 1000 aboneye tamamlayalım. Ona göre biz de daha ciddi videolar çekelim. Daha profesyonelleşelim. C-Max'ımız da bu şekilde. Allah utandırmasın. Alana hayırlı uğurlu olsun. Vito'yu da aynı şekilde. Kim almak isterse o da abisi alsın, hayrını görsün inşallah. Herkes Allah'a emanet. Yine böyle videoların devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz abone oldukça biz de araçların videosunu çekiyoruz. Siz abone olmadıkça biz de sallamıyoruz. Yani şimdiye kadar bu kadar uzun sürede bu kadar az video çekmemizin bir sebebi de bu oldu. Bir de mesela 1000 aboneden sonra biz bu işe nasıl başladık? Yani daha önceden araba deneyimimiz var mıydı, yok muydu? Yani yoksa her şey sadece bir hayalden mi ibaretti? Sadece bir hayalle mi başladık? Hiçbir şey bilmeden mi başladık? Hani sizlere de bir öngörü olabilir, sizlere de bir bakış açısı olabilir. Hani bunlardan falan da bahsederiz. Eğer böyle işler yapmak isteyen varsa. Bu işin riski nedir? Faydası nedir? Hani size de ilham olabilirsek ne mutlu bize. Herkese Allah'a emanet. Görüşmek üzere.